Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Me Inside'ın yepyeni bir bölümündeyiz. Şimdi öncelikle oyuna başlamadan önce tipine tüküreyim Mita, bir şey demek istiyorum. Ben yani beni uzun bir müddettir olmasa bile yaklaşık bir seneden az filan tanıyorsunuz. Bu süreç içerisinde çektiğim videolardan filan birazcık gerizekalılığımın olduğunu anlamışsınızdır. Şimdi geçen hafta ben video çektim. Pilleri topladım, yerleştirdim. Her şey gayet normale döndü. Ama yanlışlıkla çektiğim videoyu sildim. Tamamen yanlışlıkla nasıl başardım ben de bilmiyorum. Ee, ama pilleri topladım. Yerleştirdim. Mita ile evi tekrardan tanıdık. Ve sonrasında gene o lanet mutfaktan çıkmadan önce gene bunun Crazy Mita formu geldi. Ee, ben tabii bir dellendim önce. Sonra dedim ki çekmiyorum tekrar falan dedim. Ama şu an geri alamam çünkü orayı bitirdim. Ve e, geri alamıyoruz. O yüzden şimdi tekrar başlayacağız. Şu an ne yapacağımızı ben de inanın hiç bilmiyorum. Tek bildiğim Deli Mita'dan kaçmamız gerektiği. Pil de yok, toplayacak bir pil. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun. İnşallah korkmam. Bismillahirrahmanirrahim. Bu başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Başladık. Kaç. Direkt çıkmayı deneyeceğim şimdi. Hos. Abla. Abla niye geliyorum? A, a, Mita. Lan. Mita. Normal bir Mita çıktı. Ama ben çekerken Crazy Mita vardı. Şimdi gidip onunla... Hos. Ya daha demin çok iyiydik biliyor musunuz? O kadın gene burada. Müziği duyuyor musunuz? Açayım sesini. Ben korkarken siz korkmayacağınızı mı sandınız acaba? Bu kadından hiç bu kadar nefret edeceğim aklıma gelmezdi. Halbuki seviyordum, güzel filandı. Şimdi ne yapacağımız hakkında bir hiçbir fikrim yok. Girsene. Aptalın evladı. Ses geldi. Ah, pil. Pilleri mi bulacağız gene? Aa, bulmuştum diye hatırlıyorum. Ben diyorum bence oyunu zorlaştırdılar. Buraya da gelecek. Kenardan bakacağım. Sesi biraz kısabilir miyiz? Müzik beni geriyor.
Çınlama sesi geldi. Benim de kulağım çınlıyor inşallah. <laughs> Gitti sanırım. Gitmiş. Korktum. Burada. Çökelim. Gelirse evlenme <laughs> teklif edeceğim pil. Oo, host. <laughs> Host. Ya ben kartuşlara da bakmadım ya, bu nasıl bir oyun? Tamam. Allah'ım gelmesin. Gelirse altıma sıçarım. Arkadaki müzikte ne diyor hiç bilmiyorum. Ama sanırım gitti şu an. Gitmediyse de ben kalpten gideceğim. Hos! Piller nerede? Oo! <laughs> Allah'ım ya. Psikolojimi bozdu bu oyun, istemiyorum. Şu an bu odaya girdi. Tabii kapanma sesinden anladım. Mutfağa girdiği gibi her zamanki saklanma yerimize saklanmamız lazım. Şimdi buradan bana jumpscare yapacak kodumun şeysi. Aa, yapmadı. İyi insanmış. Korkuyorum ama şu an nerede olduğunu tam olarak bilmiyorum ya. Ya Allah bismillah. Şu an mutfaktan çıktı sanırım. Aa! <laughs> Bir şey olması lazım burada. Çıkmadıysa çok pis zor olacağım. <laughs> Altıma yaptım. <laughs> Mita. Ses geliyor. Tamam, mutfağa girmiş olması lazım. Şu an girmediyse. Ya Allah bismillah kulü vallahi. Çöktüm. Görmedi sanırım. Geliyor. Aa! Nereye koşacak? <laughs> Koş. Koş oğlum. Yarının yokmuş gibi. Orada bir tane var. Çık çık şeyin içine ne koyuyorsun? Kızım çarpılmak mı istiyorsun sen? Geri zekalı ne? <laughs> Çoğunluğu mutfakta, yani hepsi mutfakta bence. Gelecek.
Has. A <laughs> Catwalk'la döndü bu arada abla. Diva. Hemen çök. Çök herif. Çök herif. Tamam. Topluyoruz arkadaşlar. Kalk. Başka nerede var? Başka nerede bu kolumun pilleri? Kodumun küfür sayılıyor mu bu da? Geldi buraya. Gelmemiş. Heh, kaybolmamış. Çok güzel. Şimdi bizim gidip saklanmamız gerekiyor. Koş. Aa! Geldi sanırım. Geldi. Has. Çök. Buraya gir. Saklanıyoruz şu an değil mi? Bir de diğer pin nerede? Televizyonun arkasında oluyor genelde. Masanın altında bazen oluyor. Bence o mutfakta bu arada, biliyor musunuz? Buraya gelecek. Buraya gelecek. Ben ne yapıyorum? Ha, nereye koşuyorum lan? Aa! Arkamda. <laughs> Allah'ım. Psikolojim bozuldu. Salak gibi gülüyorum. Ay, kendimi görünce korktum. Kendimden korkuyorum artık. Bu odada. Benim böyle güldüğüme bakmayın. Ben burada titriyorum. Tir tir. Korkudan tir... Ay, sizin için yapıyorum. Ben normalde korku oyunu hayatımda ömür billah hiç oynamadım. Bu benim oynadığım ilk... Ya, bir de küçükken Temple Run <laughs> oynuyordum. Temple mı deniliyor, ne deniyorsa. Bunu sadece içerik için oynuyorum. Oynayacak oyun kalmadı. Bakın yapabilir miyim? Bana güveniyorsanız e, like atmayı unutmayın. Bu arada ben uzun zamandır videolarda bir şey eksik olduğunu fark ettim. Videonun sonunda sadece size görüşürüz diyorum. Abone olup like atın demiyorum. <laughs> Ama siz yapın. Ben demesem bile yapın. Ya zaten o kadar ünlü olmadığım için bunu sadece abonelerim izleyecek ama hiç değilse like atın. Gitti. Değil mi? Evet gitti. Ben de bu odada ilk başta bakacağım. Sanırım pek bir şey yok. Mutfağa gitti değil mi? Mutfaktan çıktı. Buraya geldi. Buradan çıktı. Hayır. Lanet karı ya.
Etrafa bir bakıyorum. Gördü beni. <laughs> Hep biliyorum arkamda olduğunu. Koşacağını da biliyorum ama hepsinde de çığlık atıyorum. Orada. Alacağım onu. Ama bir saniye, şu an bir çökmem lazım. Çünkü evlilik teklif edeceğim kız. <laughs> Atla burada. İn yavrum. Derdine derman, Spiderman. Aldık. Tamam. Topladık. Şimdi işimiz gitmek. Buradan gelecek. Lan kadın nerede? Lan. <laughs> Lan kadın gitti. Koş. Şu an ben Deli Mita'dan daha deli bir şey yapıyorum, biliyor musunuz? Kadının üstüne koşuyorum. Çök. Çök şey heykeli gibi. Özgürlük heykeli gibi öyle. Çık. Mutfağa girdiği anda koşacağız. Tamam mı arkadaşlar? Ya da mutfağa girmeden de koşabiliriz servis. Nereye gidiyorsun geri zekalının evladı? Hadi sene. Lan. Arkadaşlar. Aa, gelme. Lan! Ya tam tam bakın orada portal açık orada. Şimdi ben yeniden mi başlayacağım? Evet ya, yeniden başlayacağım. Ha, değilmişim. O zaman o kadın geldiği gibi buradan Fandirgon. Ay, Fandirgon çok yanlış bir şey. Sakın kullanmayın. Ya arkadaşlar oradaydı, açıktı, gördünüz mü portal? Ya böyle bir şey olamaz. Bu arada arkadaşlar şimdi sizinle bir sohbet edelim ben burada bunun gitmesini beklerken. Şu Opera G X'in reklamına bir tek ben sinir oluyor olamam, değil mi? Çünkü reklam engelleme, nasıl reklam engelleneceğini şey yapıyor. Fakat lan heh oldu. Fakat kendisi
Bakın bu uygulama Bakın bu uygulama telefonunda bulunan üç uygulamanın yerini tamamen aldı.
fakat kendisi reklam engelleme reklamını yaparken reklamını yapıyor.
İyi dinleyin, çok işinize yarayacak.
Acayip sinir bir durum.
Telefonunuzdan Opera'yı açıyorsunuz. Sağ alt köşedeki
Sus bir.
Bir insandan hiç bu kadar nefret ettiğimi hatırlamıyorum. Hide and seek. Ya ben e- evi tanımak... Lan! Kadın çık... <laughs> Şaka yaptım değilmiş. Krobu biraz kaymış o kadar. Mita ben direkt sana evlenme teklif edeyim kuzum. Benimle evlenir misin? Ya çok romantik bir aşağı. Saklambacı... Arkadaşlar saklambaç diyor. elli sekiz elli yedi saniye kalmış. Ya Mita. Mita saklambaç oynamak istemiyorum ben seninle. Gerçekten bıktım. Nerede bu? Nerede bu gerizekalının çocuğu? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Mita özünde iyi kızsın da çok salak bir versiyonun var. O salak versiyonundan da senden de nefret ediyorum bak. Bakın izlerken gayet normal gene aynı şeyler.
Do you wear makeup every day?
Her gün şey mi yapıyorsun? Not for myself.
Not for myself, for the reflection, so that it recognizes me.
Yansıma için. Ee, gene anlamadım <laughs> ne dediğini. Öyle bir şeyler söylüyor. Ya yirmi üç diyor, yirmi iki diyor. Gel, gel kuzum. Biz anlatmaya devam edelim.
Why did you choose this kind of outfit?
Böyle bir şey niye seçtin?
He makes me feel like I'm still in control.
Dilediğini seçer. Hi. E, hala kontrolde olduğumu gösteriyor bana diyor. Şey, ne diyordum ben? Ha, bu adama da sinir oluyorum. Niçin soruyorsun? Kız dilediğini giyer. Tamam. Orada bir tane var. Tamam. Çök. Al bunu. Bunu aldıktan sonra ya bilerek yanacağım. Çünkü şey. Heh, düştüm. Tamam. Şuraya bir gidelim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like. Yorumlara da istediğiniz başka bir oyun varsa yazın. Oynarım. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.